Şişli bin dokuz yüz elli model apartmanda stajyer tasarımcı Efe, yatak odasında yan daireyle komşu dev pencereyi ilk gece açtığında, pencere gerçekte hiç orada olmadı. Duvar sıvası altından paslı menteşe ses verdi, panjur aralığı karanlık boşluktu. Boşlukta çürük dişli yaşlı kadın başı belirdi. Dudak kenarı cam yosunu gibi sarkıktı. Kadın dudağını oynatmadan gel fısıldadı. Sesi rüzgarın aralık çerçeveyi yalayışı gibi. Efe ışığı yaktı, pencere kapandı. Ama gece üçte cam kendiliğinden ağız gibi açıldı. Çerçeve yerine dudak kıvrımı, mutfak fayansı yerine diş minesi parladı. Efe kaçıp salona yattı. Sabah pencere yerinde duvar vardı. Komşu dairede kimse yaşamıyordu. Mülk sahibi iki yıl önce öldü. Ertesi gece pencere yeniden açıldı. Bu kez kadın başı yok. Ama pencere kenarı etli diş etine, pervaz dil papilyalarına dönüştü. Efe bakınca dil üzerindeki tat tomurcuklarından acı mı tatlı mı sesi çıktı. Efe bağırıp perdeyi kapattı. Perde lifleri tükürükle yapışıp tat tomurcuğuna dönüştü. Perdeden balgam damladı. Pencere sabaha kadar odanın içine doğru uzadı. Çerçeve iç çeperi diş halkası oldu. O da kozmik yutak. Efe duvarı kırıp kaçmak istedi. Çekiç darbesi duvar sıvasından değil çene kemiğinden yankılandı. Çene çatladı, öksürünce diş parçacığı değil sıva döküldü. Şimdi apartmanda gece lambası açık tek daire, Efe'nin penceresi yok ama duvarda dudak izleri, ağzı durmadan açılan sınırsız pencere fısıldar. Bir tadına bak.